Selam aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Suriyeli kardeşimin kümesindeyiz. Kuşlarını ziyarete geldik. Maşallah maşallah. Bunlar hangi cins kuş arkadaşlar? Hepsi büyük. Maşallah ne kadar büyükler ya. Vay, çok da acıkmışlar ya. Maşallah maşallah. Taklacı nerede Ahmet? Ha, orada. Oo maşallah vallahi. Bunlar hangi cins kuş ya? Ama cinsi bana çi?
Giş Suriyeli.
Suriye. Ha. Maşallah maşallah. Ama arkadaşlar ne kadar büyükler ya. Çok büyük kuşlar. Bunlara tam yavru baktıracaksın. Solukları da güzel maşallah, çok güzel yapmış. Burada da var Ahmet.
Ha.
Burada da var. Evet vallahi. Gece yarısı arkadaşlar. Saat da saat on on bir. Bir ara da gündüz gelirim Ahmet kardeşimin kümesini çekeriz. Oyun kuşları da var. Bunlar herhalde şey, bunlar Suriye kuşları. Bunlar çok güzel. Aslında bunlara yavru baktıracaksın arkadaşlar. Vallahi kuşlar da acıkmış ha. Bu yavru. Bunlar aynı tavuk gibi Ahmet. Bina, bina çuçkoy.
Ha. Evet.
<laughs> Vallahi tavuk gibi. Şu oyun kuşu herhalde. Şu oyun kuşu bu. Bu oyun.
Taklaç.
He, o taklacı kuş arkadaşlar. iki üç tane taklacı da var aralarında.
Meyawan ser hêka ya.
Ee, maşallah ne bu? Ha, bir tane de şurada arkadaşlar yavruya şey yumurtaya yatıyor taklacı kuş.
Bir tane.
Maşallah bu çok güzelmiş Ahmet ya. Maşallah maşallah. Vallahi çok büyük ya. Aslında iki tane alayım mı ne yapayım Ahmet? Vallahi bunlar güzel yavru bakar ha. Yeri de güzel maşallah. Vallahi arkadaşın yeri süper ya. Vallahi çok güzel arkadaşlar.
Burada ya burada Ahmet kardeşimin şeyi var arkadaşlar. Damızlık kuşları bunlar. Yavruları da çoğaltıp kuzeninin evinde uçuruyor. Burada uçuramıyor. Burada sadece damızlıklarına bakıyor. Orada da şey yapıyor. Yavruları uçuruyor. O da kuşçu. Kuzeni de kuşçuymuş. Amcasının oğlu. O da kuşçuymuş. Arkadaşlar bunun büyüklüğüne bakar mısınız ya? Maşallah şu var ya zil mil de takılı bunları. Mesela bunlardan iki tane götüreyim. Altına yavru yumurta atayım. Bunlar ne biçim yavrulara bakarlar. Vallahi diyor. Ahmet kardeşim. Ahmet kardeşim taklacı der kaz meskim hardeden bir pişin. Yesar heko.
Ha.
Sularını da değiştiriyor arkadaşlar. Suları bitmiş, tazeliyor. Çalıştığı için çünkü geceye kaldı. Şimdi dükkanı kapattı. Oradan direkt kümese geldik. Buna bakın maşallah ya. Bunlar ne, bunlar ne yavru bakar ya. Bunlar arkadaşlar bunlar Suriye kuşları. Bunlara bir bakın, baksanıza bunun büyüklüğüne. Bakın arkadaşlar. Ona ama sabır o da bey. Ha, bu oyun kuşu arkadaşlar bak bu oyun kuşu. Bu oyun kuşu bir de o da erkeği. Ha, ikisi de aynı, ikisi de gök. Bunlar ikisi de oyun kuşu. Biliyorsunuz ben oyun kuşu seviyorum. Ahmet, Ahmet, Ahmet kardeşim de şey, o da bu kuşları besliyor. Benimki oyun kuşu. Bu da yavru değil mi Ahmet? Bu be bebek.
Bebek.
Ha, o bebek.
Ev bavê wî
Ha, babası arkadaşlar, bu babası.
a dawî ve ji dayika wê.
Ha, limon, limon da arkadaşlar, o limon da annesi. Dakika okey. Ama ama bu karın büyükler maşallah.
Ha,
Oyun kuşu çüke. Bu taklacı çüke.
ha, taklacı çok.
Maşallah. Çok güzel kuşlar vallahi. Hadi senin oradan bir.
Ev ferikê xwe diguhere. Jêr tariya jê kir bû perîka xurt Ha.
Aa, normal normal. Bende de oluyor. Bende de aynı kanat kuyruğu çekmiş arkadaşlar. Tüye girmiş.
Ahmet, Ahmet, Ahmet kardeşim şey yapmış, kanat kuyruğunu çekmiş düzelsin diye. Şu sarıya bir baksanız artık ya.
Ana sezona pirike xwe diguherin.
Ee, terk hadi gör.
Ya ez
Tızam. Mecik kır Ahmet, makas kır.
te meqas dikim.
Ee, ben makas, ben ben makasladım arkadaşlar.
Ez wan yardım dikim ji bo piriyan xweş derkeve.
Ee, aynı açtık, aynı açtık Ahmet. Onu makaslamış tüye girdiği için. Taklacı kuşlar da sadece iki tane zaten yumurtaya yatıyor arkadaşlar. Yemi burada, şey ilaçları burada, vitamin, kuşlara vitamin veriyor. Vitaminleri burada, ilaçları burada. Bu da güzelmiş ya. Arkadaşlar buna bakar mısınız ya? Maşallah ne güzel bir kuş. Var ya mesela bu bu bu. Gözükmüyor da karanlıkta mesela burada yatıyor. Bakın. Yumurtaya yatıyor. Bu, bu kuş çok büyük. Kamerada görünüyor mu bilmiyorum da. Bakın mesela bu arkadaşlar bunun büyüklüğüne bakar mısınız? Maşallah şu anda hemen.
Bir tane burada var.
Bir tane de o köşede var arkadaşlar. Yumurta yatıyor. Herkes o tarafa.
Bu taraf.
Ha buradaymış arkadaşlar. Bu da yumurtaya yatıyor. Bir tane de burada.
Ez nêr ew
Hemen çıkmasın da modern. Bu güzelmiş bu. Bunun rengi çok güzel arkadaşlar. Buna bir bakar mısın? Bak o. Hey maşallah ya. Arkadaş bunlara ne yavru baktırır insan. Vallahi bunlara yavru baktıracağım. Bak. Ayağında zil de var. Ay bira bonda ne Ahmet babayı.
Ha.
Bak arkadaşlar bu her hepsinin babası herhalde çok büyük bir kuş. Bak bu da şey. Bak bu ne güzel renkler ya. Bak arkadaşlar. Abo. Hani ördek gibiler vallahi. Ördek gibi kuşlar. Köşede de bir tane şapkalı atmışlar. Bak bak ne yapıyor. Vallahi hindi, hindi gibi, hindi gibi kuşlar bunlar. Hindi gibi kuşlar.
<clears throat> Yeri de çok güzelmiş arkadaşlar. Şimdi akşam olduğu için iyi gösteremiyorum da. Burada tel örgü yapmış. Tel örgü var. Kuşları oraya çıkarıyor Ahmet. Burada da sadece damızlıklarına bakıyor. Kuşların çok güzel. İki dakikamız kaldı Ahmet. Bir dakika memnun ama bugün. Maşallah raflar da güzel yapmış. Şimdi Ahmet kardeşime şey getireceğim arkadaşlar. Buralara ızgara getireceğim. Söz verdim ona, ızgaralar buraya yapacağız. Ama benim kümesim gibi. Ahmet ızgara me bobni vraş taro azeş taro unum.
Ha, spas.
Azeş taro unum ha vank.
Ajiro spas.
Ha göçt. Çünkü yeri bilmiyormuş arkadaşlar. Ben Ahmet'e şey getireceğim. Izgara getireceğim. Kuşları iyi olsun ya, şey yerleri güzel olsun. Bilmiyormuş onlardan. Yani biliyor da bulamamış Avusturya'da. Maşallah. Suriye kuşu he Ahmet.
Ya.
Oo. Arkadaşlar bir ağzına bakar mı? Baksanıza ya. Maşallah şu kuşun güzelliğine bakar mısınız?
Bu isim Ablak.
Ha. Bu da baba kuşlardan arkadaşlar.
Hı. Ya bu bu isim Mişmişi.
Damızlı kuşlardan. Aha.
Bu isim Rihani.
Bunlar Muşul mu? Musul mu? Bunlar.
Hı.
Şey ya. Güzel bak. Neyse arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Vakite geçti. De adam işten geldi, eve gidecek. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone değilseniz abone olun lütfen. Görüşmek üzere.